Bugün basketbolda doğru şut seçimi, şutun basamaklaması konusunu size aktarmaya çalışacağım. Şimdi basketbolda şut olsun, top sürme olsun, pas olsun, bütün hareketlerin temelini basketbolda temel duruş pozisyonu oluşturuyor. O yüzden biz ne kadar temel duruş pozisyonunu çocuklarda temel eğitim yaşında doğru öğretirsek, doğru oturturursak, şut seçiminde olsun, top sürmede olsun, pas vermede olsun hepsi kusursuz duruma gelebilir. Temel duruş pozisyonu zaten biliyorsunuz. Diğer adı üçlü tehdit pozisyonu, triple threat position diyoruz. Top elinde bulunduran, henüz top sürmemiş olan bir oyuncunun pas vermeye, şut atmaya ve top sürmeye hazır olma pozisyonu. Temel duruş pozisyonunda ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Açıyoruz ayaklarımızı omuz genişliğinde. Ayak parmak uçlarımız karşıya gösteriyor. Dizlerimiz hafif bükülü olacak. Bu bükülü de literatürde 110 derece, 130 derece olarak geçiyor. Bunun amacı da bacak uzunluğunuzda, vücudu denge sağlama mekanizmanıza bağlı olarak bu açının fazlalığı ya da azlığını ayarlayabiliyorsunuz. Dizlerimiz 110, 110, 130 derece bükülü. Gövdenin üst kısmı hafif öne doğru eğik olacak. Bunun sebebi de dengeyi sağlamak için ne tam dik duruyorum ne çok öne doğru eğiliyorum. Hafif öne doğru eğik, baş dik ve gözler karşıya doğru bakıyor. Biz basketbolda şut atarken de bu pozisyondan şut atmamız gerekiyor. Pas verirken de bu pozisyonda pas vermemiz gerekiyor. Ya da top sürmeye başlarken de temel duruş pozisyonunda başlamamız gerekiyor. Neden? Basketbolda çok kısa saniyelerde maç kazanılıp maç kaybedilebiliyor. Sizin pası bu pozisyonda alıp buradan dönüp çembere şut atmanızla pası burada alıp şut atmanız arasında yarım saniye, bir saniye fark var. Bu da size maç kazandırıp maç kaybettiren bir faktör. O yüzden pası mutlaka doğru temel duruş pozisyonunda almamız ve harekete temel duruş pozisyonundan başlamamız gerekiyor. Şutta da aynı. Şutta birinci aşamamız mutlaka temel duruş pozisyonunda olmamız gerekiyor. Ve nereden şut atarsak atalım vücudumuzun çemberi göstermesi gerekiyor. Hani şu var, görüyorsunuz şu anda zaten üst düzey takımlarda antrenörler şut stiline fazla dikkat etmezler. Neden etmezler? Onların temel amacı sayının girip girmemesidir. Sayı girdiyse hiçbir problem yoktur. Sayı kaçtıysa zaten problem o zaman başlar. Ama biz şu anda temel eğitim yaşı için anlattığımız için, doğru şut seçimini, doğru şut tekniğini anlattığımız için mutlaka bizim şut tekniğinde temel duruş pozisyonunda olmamız gerekiyor. Ve nereden şut atarsak atalım vücudumuzun çemberi göstermesi gerekiyor. Hatalı olarak göstereyim. Örneğin şut atarken bu pozisyonda şut atanlar var. Şut atarken işte ayağının biri sağa solu gösteren var. Dik duranlar var. Topu farklı yerden çıkaranlar var. Biz mutlaka temel duruş pozisyondayız. Vücudumuz çemberi gösteriyor. Bu pozisyondan sonra bir şut elimiz var, bir destek elimiz var. Ben şu anda sağ elini kullananlara göre anlatıyorum. Sağ elimiz bizim şut elimiz, şut kolumuz. Sol elimiz destek elimiz. Burada topu altında, şut elimiz topun altında yer alacak. Destek elimiz topun kenarında yer alacak. Buradaki açımız 90 derece, kolun pozisyonu. Bu pozisyonda topu başımızın üstüne çıkarıp buradan sonra kolun pozisyonu topla beraber kolumuz yukarı doğru uzayıp burada bileği öne doğru düşürmemiz gerekiyor. Burada da yanlış yapılanlar şu. Şutu direkt buradan çembere doğru hiç bu kol açısını ayarlamadan direkt çembere atanlar var. Topu yandan çıkaranlar var. Topu arkadan çıkaranlar var.
Kol kuvveti yetersiz olup ya da temel eğitim yaşında hareketi yanlış öğrendiği için topu karnından buradan çıkarıp atanlar var. Özellikle kız basketbolunda, kadın basketbolunda uzak mesafelerde şut atarken buradan karından göğüsten çıkarıp atanlar olabiliyor. Bu da tamamen temel eğitim yaşında hareketin yanlış oturmasından kaynaklanan ve hareket oturmadan önce geri dönüt verilmediği için, düzeltilmediği için o şekilde oturup devam ettiğinden dolayı kaynaklanan pozisyon. Tekrar söylüyorum, temel duruş pozisyondayız. Şut elimiz topun arkasında, destek elimiz topun kenarında. Buradan topu başımızın üstüne çıkardık. Kol buradan 90 derece açıdan sonra yukarı doğru uzanacak. Buradan topu ileri doğru atıp kolumuz topu takip edip bileğimizi öne doğru düşürmemiz gerekiyor. Buradan topu ileri atıp bileğimizi öne doğru düşürüp topu takip etmemiz gerekiyor. Bu pozisyonda şut tekniğimizi düzeltmemiz gerekiyor. İleride bu teknik oturduktan sonra sahadaki pozisyonumuza göre, yerimize göre aynı tekniği gelip buradan sıçrayarak doğru teknikle atmamız gerekiyor. Şimdi hiç şut bilmeyenlere bu aşamaları öğrettikten sonra çembere şut atmadan önce yapmamız gereken bazı çalışmalar var. Bunlardan bir tanesi, çocuklar ya da sporcularınız yere diz çökecekler hep beraber. Buradan temel duruş pozisyonunda olduğumuzu farz edip topu başımızın üstüne çıkarıp kolu yukarı uzatıp bileğimizi öne doğru düşürerek sadece burada doğru şut tekniği çalışmak için bu hareketi hareket oturana kadar, alışkanlık haline gelene kadar tekrar edeceğiz. Amacımız burada topun başın üstünden çıkması, topun altından çemberi görmemiz, topu attıktan sonra kolumuzun topu takip etmesi ve bileği öne doğru düşürmemiz. Bunun temel sebebi de şu: eğer ki biz kolu uzatmazsak, bileği öne doğru düşürmezsek top buradan çembere gittiği gibi aynı hızla geri gelir. Ama biz kolu yukarı uzatıp bileği öne doğru düşürürsek burada şöyle bir avantajımız oluyor. Top dönerek gittiği için çembere çarpıp yumuşayıp tekrar girme şansı var. O yüzden daima kolu yukarı doğru uzatıp bileği öne doğru düşürmemiz gerekiyor. Başlıyoruz. Aynı çalışmayı top başımızın üstünde kolu uzatıp bileği öne doğru düşürüyoruz. Başımızın üstüne kadar kaldırdık. Kafamızı sağa sola çekip hep başımızın üstünde. Topun altından hedefe bakıyoruz. Buradan başımızın üstünden kısa kısa geçiyorum. Bunu yaptıktan sonra eşler karşılıklı geçecekler. Topu bırakabilirsin. Buradan karşıma geçiyorsun. Aynı pozisyonda sanki karşımda çember varmış gibi temel duruş pozisyondayım. Buradan çıktım, topu karşıya doğru atıyorum. Arkadaşıma gitmesine gerek yok. Önemli olan burada doğru teknikle topu başımın üstünden öne doğru atmak. Sonra topu arkadaşıma doğru atıyorum. Aynısını o yapıyor.
Şu anda Tarık yanlış olanı gösterdi. Ayaklar gördüğümüz gibi hedefi göstermiyor. Burada mutlaka ayaklarımın hedef nereyse orayı göstermesi gerekiyor. Kolu yukarı doğru uzattım, bileği öne doğru düşürdüm. Bir de şu hatayı yapılıyoruz. Biraz sonra çembere atarken de göreceksiniz. Şut attıktan sonra kolları böyle gidenler var. Şut attıktan sonra kolları dışarı açanlar var. Burada doğru teknik, destek elimiz sadece top yukarı çıkana kadar şuta karışıyor. Buradan sonra sadece şut elimiz devreye girecek. Bu elimizin başka bir fonksiyonu yok. Buradan yukarı getirdik. Sadece şut kolumuz devreye girdi. Duran karşılıklı geçiyoruz. Hadi bakalım. Başımın üstünden mümkün oldukça yukarı doğru. Eşimize doğru atmıyoruz topu. Yukarıya doğru. Top bombeli gitsin. Atabildiğimiz kadar yukarıya, başımızın üstünden yukarıya doğru atıyoruz. Kolu uzatıp bileği öne doğru düşürüyoruz. Kolu uzatıp bileği öne doğru düşürüyoruz. Bu aşamayı da alışkanlık haline gelene kadar çalıştıktan sonra sporcularımız panyanın karşısına geçiyorlar. Yine hedef burada çember değil, panya. Buradan topu başın üstüne çıkardı, panya attım, topu tuttum. Başın üstüne çıkardı, kolu uzattım, bileği büküp. Sürekli bunu çalışıyoruz. Panyanın karşısına geçip doğru teknik için bunu çalışıyoruz. Başlıyoruz hadi. Ayaklar direkt karşıyı göstersin, yanlara göstermesin. Kolu uzat, bileği öne doğru düşür. Atabildiğimiz kadar yukarıya. Bu çalışmayı, drilli de yeterli sayıda yaptıktan sonra bu sefer çemberin karşısına geçiyoruz. Amacımız burada sokak basketbolunda da ya da sporcunun kendi arasında deliksiz diye tabir ettiği atışı yapmak. Hani burada da yine çemberin karşısına geçtik. Top başının üstünde, buraya kadar topu çıkardı. Kolu uzatıp bileği öne doğru düşürüyor. Amacı deliksiz diye tabir ettiğimiz atışı yapmak. Top hiç çembere değmeden deliksiz olarak atmaya çalışıyoruz. Arka arkaya geçiyoruz. İki defa yapıyorum, sıranın arkasına geçiyorum. Ayaklar çemberi gösteriyor. Kolu uzat, bileği öne doğru düşür. Kolu uzat, bileği öne doğru düşür. Amacımız deliksiz olarak atmak. İki tane yapıyoruz Duran. Sonra Tarık'ta sıra. Kolu uzattık, bileği öne doğru düşürdük. Uzatabildiğimiz kadar yukarıya. Burada gördüğünüz gibi kol uzatıp bileği düşürünce top çembere çarpıp sekip tekrar girme şansı var. Bunu yaptıktan sonra da şunu yapıyoruz. Aynı yerden sıçrayarak atış yaptırabiliriz. Ya da çocuklar buradan başarılı atış yaptı. Bir adım geriye çıktı. Bir adım geriden aynı atışı tekrar etti.
Buradan başarılı, işte siz sayı belirlediniz, 10 tane, 15 tane, bir adım daha geriye çıktılar. Buradan yine aynı atışı yaptırmaya çalışıyorum. Buradan yaptı, bu şekilde hem sıçrayarak hem sıçramadan doğru teknikle yeterli sayıda atış yaptıktan sonra artık hareketin şiddetini, hareketin yoğunluğunu, kapsamını arttırmamız gerekiyor. Neden? Hiçbir zaman bir basketbolcu maçın içerisinde buraya gelip de buradan boş şut atmıyor. Maçın içerisinde daima herhangi bir engele karşı yorgunluk faktörü var, savunma faktörü var, seyirci faktörü var, süre faktörü var. Bu faktörlerin içerisinde doğru pozisyonu bulup doğru pozisyona gelip yorgunken o şut atmamız gerekiyor. O yüzden temel şut pozisyonu, şut tekniği oturduktan sonra yavaş yavaş artık hareketin şiddetini, yoğunluğunu ve zorluğunu arttırmamız gerekiyor ki sporcularımız müsabaka şartlarına hazır hale gelsinler, müsabakada doğru şutu atabilsinler. Burada tekrar söyleyeceğim şu şutun basamaklamasında birincisi temel duruş pozisyonunda olmam gerekiyor. İkincisi vücudumun ve ayak parmak uçlarımın çemberi göstermesi gerekiyor. Üçüncüsü şut elimiz topun altında, destek elimiz topun kenarında olacak. Dördüncüsü topu mutlaka başımızın üstünden çıkarıyoruz. Topun altından çemberi görmem gerekiyor. Beşincisi buradaki şut açısının 90 derece olması gerekiyor şut kolumuzun. Altıncısı topun arkasından kolumu uzatmam gerekiyor. Yedincisi bileği düşürmem gerekiyor. Sekizincisi de eğer ben sıçrayarak şut atıyorsam sıçradığım yere düşmem gerekiyor. Elbette ki şu an Euroleague ve NBA'yi izliyorsunuz. Çok zor pozisyonlarda sağa sola sıçrayarak şut atanlar var. Ama doğru şut tekniğinde biz nereden sıçrıyorsak şut attıktan sonra aynı yere düşmem gerekiyor. Bunun amacı da dengeli şut atmak. Çünkü biliyorsunuz işte üst düzey takımlarda %30'la şut atmakla %35'le şut atmak arasında dağlar kadar fark var. Size 20 sayı farkla maç kazandırabiliyor. O yüzden mutlaka doğru şut seçimini ayarlamamız gerekiyor. Hatta Amerika'da bildiğiniz üzere şut okulları var. NBA'de oynayan, NCAA'de oynayan oyuncular bu şut okullarına giderek kendi şut tekniklerini düzeltmeye çalışıyorlar. Hani burada şu bile geçerli. Kolu uzattıktan sonra bilek düşerken en son hangi parmağın topa temas etmesi gerekiyor? Genelde orta parmak ve yüzük parmağımızın en son topa temas eden parmaklar olması gerekiyor. Buralardan topu çıkarmamız gerekiyor. Buradaki temel amaç da ne? Eğer ki oradaki şut okuluna giden oyuncular %40'lık 3 sayılık atış yüzdesini %50'ye çıkarırlarsa bir sonraki sezonda çok daha iyi bir takıma transfer olacaklar. Aldıkları para 20 milyon euro, ne bileyim 30 milyon euro, dolar daha fazla artacak. O yüzden yazın bir ay olsun, 2 hafta olsun bu şut okullarına giderek bu eğitimi alıyorlar. Doğru şut seçiminde de mutlaka şutun basamaklamasında bunu yapmamız gerekiyor. Biz bugün kısa kısa geçtik. Sadece şut tekniğini anlattık. Şut tekniğinde bu hareketlere oturana kadar bu gösterdiğimiz çalışmaları tekrar etmemiz gerekiyor. Bunu panya değil duvarda da yapabiliriz. Yani akşam eve gittik ya da ne bileyim herhangi bir bahçede bir yerde yatağa yattık burada. Doğru şut tekniği için oturduğum yerde bileğin pozisyonunu çalıştırmak için bunu da yapabilirim olduğum yerde. Bu hareketleri yaptıktan sonra temel amacım benim Doğru tekniğin oturmasını sağlar. Bu teknik oturduktan sonra da müsabaka içerisinde, antrenman içerisinde hareketin şiddetini, zorluğunu arttırarak çeşitli şut çalışmaları yapmaya devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Şut tekniğiyle tekrar birlikte olmak üzere hepinize iyi günler diliyoruz.